Bismillahirrahmanirrahim. Maide suresi ikinci kümede kaldık. Yani hüküm kümesinin ikinci, hüküm kısmının ikinci kümesindeyiz. İkinci küme 44. ayet Tevrat. Kod kelime fiha. Nitekim 44 ve 45'te fiha geçer. Tevrat'ta demektir. Şimdi görelim. İnna, estaizu billah, bismillah, evveluhu ve ahiruhu. İnna enzelne Tevrate. Şüphesiz Tevrat'ı biz indirdik. Fiha içinde, yani Tevrat'ın içinde. Şimdi bakın, bu ha Tevrat'a raci'tir. Bu ha Tevrat'a raci'tir. Halara dikkat edin. Buradaki ha. Ve ketebna aleyhim fiha. Bu ayeti bu ayete bağlayacak ikinci mesele nedir? Fiha neden? Çünkü Tevrat'ta diyor. Bakınız onda, yani Tevrat'ta üzerlerine şunu da yazdık. Bu ayeti bu ayete bağlayacak kod budur. Tabi daha rahat, daha pratik bir şekilde söyleyeyim. Burada Tevrat'tan bahsediyor mu? Evet. Burada da Tevrat'tan bahsediyor. Manasına bakarsanız bu iki ayeti böylece hatırlamış olursunuz. Ayrıca burada kısastan bahseder. 45. ayet kısas ayetidir diye ezberleyebilirsiniz. 45. ayet. Neden mi? Çünkü 44 ve 45'te 45 Tevrat'tan bahseder. 46 ve 47 Hz. İsa ve İncil'den bahseder. Şöyle ki bu kümede 4 ayet var. Eğer ki hüküm kısmını 3 küme olarak düşünürsek bu ikinci kümede 4 ayet var. İlk iki ayet Tevrat, son iki ayet de İncil'den bahseder. Son üç ayet de Kur'an-ı Kerim'den bahseder. Fahkum beynehum bima enzelallahu ve la tettebi' ehvâehum. Şimdi bunlara değineceğiz.
Amma ca'ake minel hakki ve hadarhum en yeftinuke an ba'di ma enzelallahu ileyke. Dikkat edilirse her iki ayette de uyarı var ve benzer uyarılar olduğundan kelimeler de benzerlik taşıyor doğal olarak. Hüküm bölümü 3, 4, 3 idi. Yani 3 tane kümesi var. Birinci küme 3 ayet, ikinci küme 4 ayet, üçüncü küme de 3 ayetten oluşuyor. İlk kümenin bitişi nasıldı? وَمَا اُولَٰئِكَ بِمُؤْمِنِينَ idi. Sonraki ayet فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Sonraki ayet فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. İkisi de küfrü anlatıyor. Bunu anlatmıştım. İncil bölümün son ay İncil kümesinin son ayeti ile 47. ayet, yani ile şimdi bakın sonraki ayet فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. İkisi de küfrü anlatıyor. Burayı geçtik. İncil kümesinin son ayeti ile İncil kümesinin son ayeti 47. ayet. Burayı sileyim çünkü cümleyi yarıda bırakmışım. Bu yüzden burayı sileyim. Yanlış değil, dur. İle Kur'an kümesinin son ayeti olan 49. ayet fasikun diye biter. Peki fasikun ayetlerini bulalım. Sildik zaten. Şimdi hatırladım. İncil kümesinin son ayeti budur. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ.
Ve inne kesire minen nasi lefâsikun. İşte bundan bahsediyorum. Oraya yanlışlıkla nokta bırakmışım. Bu yüzden kafam karıştı. Buraya geçiyoruz. Kısaca farkları görmek için 47. ayet el-fasikune, 49. ayet lefâsikune. Bakınız. Ve inne kesire minen nasi lefâsikun. İnneden dolayı lam gelmiş. Peki buraya bakalım. Feulaike humul fasikun. Fark bu. Buradaki ikinci kod da ard arda gelen iki kümenin son ayetlerinin aynı kelime ile bitmesidir. Ard arda gelen iki kümenin son ayetlerinin aynı kelime ile bitmesidir. Şimdi bakın. Not. İlk bölümün son ayetiyle kavmin yuqinun diye bitiyor. Şimdi buraya geçmeden evvel birinci kümeye bakalım. Şimdi bakın. İnna enzelne tevrate fîhâ huden burada nasıl bitiyordu? وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. İlkin kafirun geçer, sonra zalimun geçer. Fark ettiniz mi? Burada bir şey geçmiyor, burada geçiyor. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. İlkin kafirun, sonra zalimun, sonra fasikun. Tabi hepsi de eliflamlıdır. Bunu da bilin yani. Kök kelimelerini kastederek böyle dedim. İlk bölümün son ayeti li kavmin yuqinun diye bitiyor. Burası önemli. İkisinde de kaf var. Buna dikkat edin. Şimdi tekrar 42. ayete geri dönelim. İnli bölümdür. Onu anlatmıştım zaten. İza geçmiyor. İn geçiyor. 42. ayet. İçerisinde hep in geçer. İza hiç geçmez. Fevavlara bakalım bu ayette. Fe in cauke fahkum. Şimdi hangi ayeti kastediyorum? Bu ayeti kastediyorum. Fe in cauke fahkum. Şimdi bakın. Fe in cauke fahkum. Fe in cauke, eğer sana gelirlerse fahkum beynehum ev a'rid anhum. Bakınız. Eğer sana gelirlerse ister aralarında hüküm ver, ister onlardan yüz çevir. Burada iki tane ışık var değil mi? İster aralarında hüküm ver, bu bir. İster onlardan yüz çevir. Bu da iki.
Fe in cauke fahkum beynehum ev a'rid anhum. Birinci şık nedir? Fahkum beynehum. İkinci şık ev a'rid anhum. Tabi fe'den bahsettiğimiz için bakınız. Fe fahkum. Ayrıca dedik ya iki şık var. Fe in cauke sana gelirlerse, eğer sana gelirlerse fahkum beynehum birinci şık, ev a'rid anhum ikinci şık. İster aralarında hüküm ver, ister onlardan yüz çevir. Şimdi bakın burada iki tane şıktan bahsettiğim. Bu iki şık sonra yani burada ele alınacak. Peki ilkin hangisinden başlıyor? Bakınız fahkum beynehum ev a'rid anhum. Ve in tu'rid anhum, bakınız sondan başladı. Fahkum beynehum ev a'rid anhum. Ve in tu'rid anhum devam ediyor buraya kadar. Cevabı geliyor. Falan yadurruka şey'a. Ve in hakemte, şimdi buraya geldi. Fahkum beynehum bil kısti. Yani burada iki tane şık var. Önce bu iki şıkkı Peygamber Efendimiz'e söylüyor. Yani ayet sırayla böyle geliyor. Ayetin sıralamasını kastediyorum. Fahkum beynehum ev arid anhum olarak geliyor. Sonra bunlar işlenmeye başlanacak burada. İşlenmeye başlarken ikinci şıktan başlıyor. Ve in tu'rid anhum buraya kadar geldi. Sonra buraya sıra, birinci şıkka sıra gelecek. Ve in hakemte fahkum beynehum bil kısti. Buradaki diğer bir incelik de nedir? Bil kısti innallaha yuhibbul muqsitin. Bakınız. Başka bir de burada innallaha ayeti geçiyor. İnnallaha yuhibbul muqsitin. Yani vallahu yuhibbul muqsitin demiyor. İnnallaha yuhibbul muqsitin. Buraya da dikkat edeceksiniz. Evet, bir husus daha var. Şimdi bakın. Fe in cauke fahkum beynehum ev arid anhum. Şimdi açıklamaya başlarken bu şıkları ve in tu'rid anhum mudari fiiliyle geldi. Ve in hakemte madi fiiliyle geldi. Lafızları böyle, bunlara dikkat edeceksiniz. Not. Hüküm kısmında innallâhe olarak biten sadece bu ayettir. Bir de ve inne kethiren minen nasi lefasikun ayeti göze çarpar. Bunu da bilin.
43. Ayette min ba'di zalike olarak gelmiştir. Min ba'di zalike olarak gelmiştir. Yani buradaki kastım nedir? Yani min edatı var bilin. Ba'de zalike demiyor yani. Min ba'di zalike. Hüküm kısmında üç kitaptan bahsedildi. Tevrat, İncil ve Kur'an-ı Kerim. Ama Kur'an ismi geçmez. İleykel kitap olarak geçer. Şimdi bunu bir sonraki videoya bırakayım.